TechNo Man kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 8700 liraya temiz, tertemiz parçalardan, çalışan parçalardan, hiçbir sıkıntısı olmayan parçalardan toplamış olduğumuz 8700 civarında bir fiyat. Pazarlık yapılırsa 8500, çok daha sıkı pazarlık yapılırsa, sıkı sıkıya yani bir pazarlık yapılırsa 8000 liraya kadar inebilirsiniz ve zaten bunlar ilan üzerine olan fiyatlar, daha ucuza bulabilmeniz mümkün. 8700 liraya topladım. Zaten pazarlıkla 8500'e rahat gelir diye düşünüyorum. Parçalarımızın hepsi ikinci el. Onun dışında söyleyebileceğim çok önemli bir şey yok. Ekran kartımız ve işlemcimiz dışında. Ekran kartımız RX 5700 XT ve işlemcimiz ise Intel i3 12. nesil 12100F arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Yeniden merhabalar arkadaşlar. İlk olarak Asus Prime H610MK D4 anakartımızla başlıyorum arkadaşlar. Bu anakart görmüş olduğunuz gibi yanında RAM'i de verebiliyormuş arkadaş, satıcı. 16 GB bir Kingston RAM'imiz var arkadaşlar. Alınabilir. Bu çok iyi bir fırsat. 1599 lira anakartımız, ilk parçamız. Sıradaki parçamız ise i3 12100F arkadaşlar. 1750 TL fanıyla birlikte görmüş olduğunuz gibi. Cidden bunlar en dip fiyatlar. Daha ucuza bulabilirseniz yine 8700'ün altına gelebilir. Pazarlıkta yapılabilir bu insanlarla. Sırada ise ekran kartımız var. XFX RX 5700 XT 8 GB'lık ekran kartımız arkadaşlar. Çok anlatmalık bir şey yok. Herkesin bildiği ekran kartı. Çok yeni bir ekran kartı değil ama PCI-X 4.0'ı destekliyor diye biliyorum. Sırada ise RAM'imiz var arkadaşlar. 8 GB'da bir RAM 16 GB'ı yanına iyi gider. Daha sonra belki değiştirilebilir ya da direkt 16 GB alınabilir. Bu 3200 MHz arkadaşlar. Bu da büyük ihtimalle 3200 MHz'dir. Sıradaki parçamıza geçebiliriz. RAM'imizin fiyatı 300 lira görmüş olduğunuz gibi. Sıradaki RAM'imiz ise Crucial marka 500 GB bir NVMe M.2 SSD arkadaşlar. M.2 SSD'miz 3500 MB okuma ve 1900 MB yazmaya sahip.
Sıradaki parçamız güç kaynağımız. Görmüş olduğunuz gibi 600 Watt Xigmatek'in bir PSU'su arkadaşlar. Gayet de uygun bir fiyat ama yine de pazarlık yapmak sünnettir arkadaşlar. Pazarlığımızı yapalım. Çünkü 8700 almak var. Bir de 8500'e 8400 almak var. Pazarlıktan kaçınmayalım. Sırada ise kasamız var. Kasamız ise Hyperlulu boş bir kasa arkadaşlar. 3 tane fanı var burada gösterdiği. Aynen. Doğru hatırlamışım. Fanlarını verecektir. 3 adet de fanı var. Bunun gibi çok fazla ilan yok. Bir bu var. Bir de bir tane daha vardı. 700 lira civarında bu da. Onun dışında arkadaşlar toplamda 8700 civarında bir fiyatımız var. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğeni, yorum, abone olma tamamen size kalmış durumda. Ailemize katılmak isterseniz abone olmak bedava. Yorumlarınız da benim için önemli. Bir sonraki videolarda zaten genellikle buna göre yaparız. Linkler de açıklamada arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.